Evet. Evet, Samsun'un en fazla sığınmacı ve kaçak barındıran sokaklarından bir tanesindeyiz. Bir gazeteci arkadaşımız şimdi Şamsun sokağa geldiniz dedi. Evet, hakikaten levhalardan da bundan sonra anlaşılıyor. Levhaların, Arapça levhaların yoğunluklarından gerçekten bir Şam sokağı gibi. Evet, gördüğünüz gibi Arapça levhalar var. Danışmanlık büroları, berberler, tercüman. Evet, Samsun'da da gittikçe artan bir sığınmacı ve kaçak nüfusunun olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin her yerinde bu nüfus artıyor ve göçler durdurulmadığı, sınıra antipersonel mayın döşemediğimiz sürece sınırlarımızın güvenliğini sağlayamayacağız ve hükümetin yanlış göçü teşvik eden politikaları devam ettiği sürece Türk halkı kendi ülkesinde azınlık olmaya devam edecek ve bu konuyu Zafer Partisi dışında gündeme getiren, çözüm önerisi getiren hiçbir siyasi partinin olmaması da ayrıca hayret verici bir husus. Ama biz bu konuda taviz vermeden bütün gücümüzle Türk milletinin sığınmacılar vatanlarına dönsün taleplerini gündemde tutmaya devam edeceğiz. Evet.